Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün size WhatsApp'tan, yani sosyal medyadan falan gelen mesajları kapatmayı göstereceğim. Bu nasıl yapılır diye bilmeyenleriniz var. Bugün size bunu göstereceğim. Bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Arkadaşlar, ilk önce buraya ana menüye gelip ayarlara bakıyorsunuz. Ayarlardan bildirimlere giriyorsunuz. İşte bu kadar. Tümünü gör diyorsunuz arkadaşlar. En yeni sadece yeni yüklediğiniz uygulamalar için geçerli. Tümü diyorsunuz. Bütün e-posta falan, Android erişebilirlik. Bundan bakın, mesela Chrome'dan gelen mesajlar engellenmiş. Neden? Çünkü ben onların mesajlarını duymak, görmek istemiyorum. Veya PUBG'den gelen mesajlar engelli. Çünkü PUBG'de habire mesaj atıyor. VP'niz birikti falan diyor. Bu arada arkadaşlar, PUBG videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın. Evet arkadaşlar, bakın WhatsApp'ımız burada. WhatsApp'a giriyorsunuz ya da girmeyebilirsiniz. Buradan kapatabilirsiniz. Hepsini kapatabilirsiniz. Ama ben açık tutacağım çünkü WhatsApp'tan önemli şeyler geliyor. İşte bu kadardı arkadaşlar. Tek yapmanız gereken ayarlara girip bildirimleri açmak, bildirimlerden tümünü gör diyebilmek ve buradan da tümü seçmek yararlı olacaktır. Şuradan tümünü seçeceksiniz. O kadar arkadaşlar. Başka da bir şey yoksa. Benim videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.